Merhaba. Hayırlı günler, hayırlı cumartesiler. Oğlumla markete gidiyorum. Bugün evde tatil olduğu için yasak var. İkimiz gidiyoruz. Eksiklerimizi alalım dedik. Siz de iyisinizdir, evdesinizdir muhtemelen. Ay, merdivenleri çıkalım. Arabayla gitme şansımız yok. Yürüyeceğiz. Ay, bayağı bir dik merdivenlerim var benim de. Ay, çok güzel hava ya. Harika bir hava var. Evet, az kaldı.
Markete yaklaştık artık.
Terledin değil mi?
Vallahi evet.
Yürüyüş iyidir, iyidir.
Yürüyüş güzeldir. Ha var ya.
Ay.
Gel anne. Şöyle yapayım. yüz lira gelmiyor.
Sağ ol oğlum. Şimdi bir araba alayım. Sütümüzü alalım.
Evet, çocuklara su.
Çay, çayımıza bakalım. Çay, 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 çay.
Bundan bir şey var mı? Şey çocuklar için.
Ne?
Yok, Sare'yi diyeceğim de bundan aldım, yok istemem. Sare'nin bundan var ya.
Sen bir kenarda bekle de oğlum, ben bir halledeyim.
Video çekmek yasak yalnız mağazalarımızda. Video çekmek yasak.
Niye yasak?
Vermez.
Yok yok, şey değil.
Ee, şekerlere bakalım nerede? Limon alacağım. Yunus Emre, limon nerede? Paket var limon. Küçük ama olsun. Olsun. Ee, salatalık alalım.
Mandalina, mandalina var mı evde?
Var evde.
Ha. Tamam, salatalık ben dolduruyorum.
Salatalık seç anneciğim.
Salatalıklar çok iyi değil ama alacağım yine de.
Seç, ne yapalım? Ya buradakiler de aynı şimdi. Çok
Yok yok onlar.
He, daha küçük. Biraz da patlıcan alalım. Kızartırız. Yoğurtlu sarımsaklı çok güzel oluyor.
Havuca ihtiyacımız var mı?
Yok anne, var evde. Ziyan olmasın.
Tamam. Mercimek var mı?
Olanlar. Ne?
Mercimek.
Alalım.
Yarın çorba yapacağız ya.
Ee, yine alalım.
İşe Tamam.
Var ama yine de bulunsun, çocuğa yapıyorum çünkü hafta ortası.
Tamam.
Evet, çocuklarıma ne alalım? Süt burger yiyorlar. İki tane yağ alalım. Evet. Evet, buldum süt burgerleri. Çocuklar çok seviyor. Yeter ki onlar mutlu olsun ya. Biz her şeyi yiyoruz.
Bir tane mercimeği aldım anneme.
Aldın mı? Tamam. Benim sütçüm gelmedi bu hafta. Evde yoktum. Geldi ya da beni bulamadı. Mecburen hazır yoğurt alacağız bu hafta. Ee, şeker ne tarafta?
Burada.
Şekerimizi aldık. Evet, bakıyorum şimdi aklıma gelenler. Aa, Almiş'in siparişi vardı.
Evet, çikolata siparişi. Ben arabayla burada bekleyeyim istersen. Arabayla hiç kalabalık yapmayayım.
Tamam.
Şöyle kalsın araba.
Evet. Unutmayalım. Pirinç alacağız.
Pirinç alalım mı?
Alalım.
Tamam. Nerede pirinçlerimiz? Burada da var ama. Heh, şundan her zamankini alalım.
Tamam.
Burada.
Peynir alacağız.
Tamam. Şunlar neymiş? Yeni ürün mü? Ha.
Bu mu?
Şehriye.
Şey, şehriye.
Al koy bir tane şehriye koy.
Evet, ben şehriye pilavı da yapıyorum biliyorsun. Güzel oluyor.
Aynen.
Kavurup. Evet. O ne anne?
Fırınlanmış mantı ya.
Ha, o kendi yaptığın gibi olmuyor. Bizim aldığımız peynir var devamlı.
Bu neredeydi? Hangisiydi anne?
O kağıt pakette dedi Esra.
Hı hı hı. Evet evet hatırladım şimdi hatırladım.
Ha, o güzel çıkıyor. Hoşuma gidiyor.
Tamam bulacağım şimdi ben. Çabuk alayım. Evet abi burada olabilir. Bu olabilir. Artar.
Bitmiş mi acaba?
Bir şey olabilir.
Hmm. Bak bakalım.
Evet.
O bitmiş hani.
Bitmiş mi?
Ne? Burada burada.
Deterjan.
Heh, yeni koliyle koyacağım.
Ha, yeni gelmiş o zaman, bitmiş, tamam.
Ha, yeni geldi.
Doğru. O güzel oluyor.
Evet, bu güzel oluyor. Ha, tuvalet kağıdı alacağız.
Evet, sen geç Emre. Tuvalet kağıdını unutma oğlum.
Uygun olanı bu herhalde.
Uygun olan.
Bence bu.
O mu?
Ben bayağı da uygun ya. Gayet iyi.
Tamam, tamam. Ne kadarmış?
on yedi buçuk.
Tamam. Uygun olsun çünkü bayağı gidiyor.
Evet. Sarıya bez şey falan alacağız mı? Islak mendil.
Var onun mendili.
Vardı değil mi?
Hı hı, var. Bezine yarın bakarız. Başka ne alsak? Eksikler yok.
Çocuklar haley falan yemez.
Aldım ben onları ufak çikolatalardan.
Yağ aldık.
Aldık.
Öğlen aldık yağı.
Evet.
Başka makarna falan yok.
Makarna var.
Aldık onu.
Şehriyemiz tamam.
Bence bugünlük bu kadar yeter ya.
Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum.
Ya olursa da yine bir akşam yürüyüşü daha yaparız.
Öyle mi yaparız? Ha. Çünkü çok da almayalım, yürüyemeyiz.
Yani çok da fazla alırsak rampa çok.
Yokuş var bizim oraya. Ha. Ha, bunlar neymiş? Ha, Lego. Çocuklara yok, gerek yok.
Ben.
Çok erken bizim kız için.
Hem çok erken hem de çok var evde, kayboluyor.
Öbür yani var evde dediğin gibi.
Bir de pahalı.
Pahalı değil mi?
Tabii altmış lira.
Bir gereği var ya. Onu boğazıma veririm.
altmış liraya. Ahşap model oyuncağı var şurada da.
Ha.
Hı.
Gel anneciğim.
Sakarlık yapacak birazdan.
Bu ne Emre?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Ne yazıyor ben?
Ben de bakmak istiyorum. Ha şey, bilek güçlendirici sıkmak için ya top.
Ha.
Aslında senin o elin şey yapıyor ya.
Kız bir şey yapıyor bazen ama yok.
Ha.
Ona verecek param <laughs> yok şimdi.
Polis yok. Orada bakayım ben ya.
Sonra.
Evet bu üç dört lira istersen alalım.
Yok ve iyi oldu sanki bugün.
İyi oldu mu?
Hı. O bazen geliyor, bir iki saat sürüyor.
Ha, tamam o zaman. Bende de oluyor ya.
Sinir sıkışması yapıyor elimde. Yılların verdiği şey ne olacak?
Öbür taraftan diğer taraftan tam.
Zeytinyağımız var.
Var, hepsi var. Bence bu kadar tamam.
Yeterli, yeterli.
Geçelim.
Ne yapalım?
Ufak ufak gidelim. Sen
Gidelim kasaya doğru.
bir lira muhasebe kaldı.
Buradan da bir şeyimiz yok.
Evet.
Ben dün yanlış almışım.
Şampuan yerine krem almış.
Ne krem almışım.
He.
Alsana şampuan, ben göremiyorum. Ya gözlük kullanmadım mı böyle işte. <laughs> Gözlerim yakını görmüyor.
Bir gün de şey hatırlıyor musun?
Ne?
Dur bir saniye bakacağım. Bakkaldan siz yine saç kremi almışsınız da sonra o Emin Market vardı rahmetli.
He. He. Öldü mü o?
Bozuk diye, bozuk diye geri götürmüşler ya.
<laughs> Doğrudur.
Bu şampuan bozuk diye geri götürmüşler.
Kremi şampuan zannettiler.
Ama o zamanlar krem daha yeni yeni çıkıyordu.
Herhalde eskiden krem mi vardı? Annem verirdi kalıp sabunu.
He.
Yıkardık saçlarımızı. Hacı Şakir hem de en kaliteliydi.
Aynen öyle.
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum, öpüyorum. Kasaya geldim şimdi. Alışverişimiz. Şimdi eve doğru tırmanacağız.
Şimdi eve doğru tırmanma zamanı geldi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Tabii oğlum taşıyor hepsini de biraz yardım edeyim dedim, istemedi.